Buna göre P noktasının A B C üçgeninin köşelerine olan uzaklıkları toplamının santim türünden en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bir tane A B C üçgeni çizelim. A köşesi, B köşesi, C köşesi. İç bölgesinde rastgele bir nokta alalım. Bu noktadan köşeleri birleştirelim. Buradaki P noktası olsun. A P X, P B, Y, P C, Z olsun. Daima X artı Y artı Z toplamı çevre A B C'den küçüktür. Aynı zamanda çevre A B C'nin yarısından ise büyüktür. Çevre A B C kırk altı ise yarısı yirmi üç küçüktür. X artı Y artı Z küçüktür kırk altı. En küçük tam sayı değeri yirmi üçten büyük, en küçük yirmi dörttür. Cevap Denizli'dir.